Volkan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Volkan Göçtürk. Meraklı Restoran'ın sahibiyim. Doğma büyüme Bayrampaşalıyız. Yugoslav göçmeniyiz.
Sizler burada neler yapıyorsunuz? Vermiş olduğunuz hizmet ve faaliyetler nelerdir?
Ee, bizim mekanımız günlük herkesin ulaşabileceği, yemek yiyebileceği, soğuk meze çeşitlerimizin bol olduğu, Boşnak kültürünü genişlettiğimiz bir mekan yani. Et ürünlerimizden ve soğuk mezelerimizden oluşan bir mutfağımız vardır. Burası bir aile ortamı gibidir. Gelen müşterilerimizin yüzde doksanı tanıdık ve samimi bir ortam olduğu için herkes herkese dost, arkadaş muhabbeti oluyor burada.
Çok güzel. Geleceğe dair mutlaka plan projeleriniz vardır. Bunları da sizlerden öğrenmiş olalım.
Geleceğe dair planlarım, yani daha bu mesleği ne kadar ileriye daha taşıyabileceğimizi onu zaman gösterir. Tam net bir şey diyemem ama ileride Ege'de olmayı düşünüyorum yani.